Gaziantep'in o güzel yiğit insanlarına bir kez daha selam ediyorum. Şehri yönetenler, emanet aldıkları şehir bir neslin fedai can ederek kurtardığı şehirdir. Gaziantep'in her taşı kutsaldır.
Allah yardımcımız ola versin. Ayakkabı koyuyorum. 20 kağıt para geçmiyor.
Esnaf perişan. Çiftçilerimiz perişan. Feryat ediyorlar artık. Yem, gübre, mazota paramızı yetiştiremiyoruz diye.
Gençlerimiz çok zor durumda. Onun için çıktık meydana. Birçok gencimiz intihar peşinde.
Gerekeni doğa yapacak. Yani artık bu iş çıktı çığırından çünkü.
Bir karanlık gecenin şafağı gibi ilk seçimde onlar gidecek, biz geleceğiz. Hukuksuzluk gidecek, adalet gelecek. Enflasyon gidecek, istikrar gelecek. Ezilen Türk lirası gidecek, değer kazanan Türk lirası gelecek. Artık seçim sandığından korkmak onlara, seçim sandığıyla birlikte yeni bir gelecek inşa etmek bize düşer Allah'ın izniyle.